Merhaba, bugün William Golding'in o çok bilinen eseri Sineklerin Tanrısı'na, e, özellikle de Mine Urgan'ın harika son söz analizine biraz daha yakından bakacağız.
Evet, elimizde hem romanın kendisi var hem de Urgan'ın gerçekten ufuk açıcı yorumları.
Amacımız da aslında hani ilk bakışta belki sadece bir macera hikayesi gibi duran bu eserin altındaki o daha şey rahatsız edici katmanları biraz aralamak, değil mi sizinle birlikte?
Kesinlikle. Çünkü Urgan da altını çiziyor. Bu kesinlikle bir çocuk romanı değil. Yani insan doğası, medeniyet dediğimiz o ince zar ve içimizdeki e, potansiyel vahşilik üzerine çok güçlü bir alegori aslında.
Evet, evet. Hatırlayalım, bir grup İngiliz okul çocuğu ıssız bir adaya düşüyor. Başlangıçta nasıl bir yer? Cennet gibi, değil mi?
Aynen, hatta çocuklar Urgan'ın da bahsettiği Ballantyne'ın Mercan Adası romanına benzetiyorlar orayı. Çok iyimser bir başlangıç.
Hemen bir düzen kurma telaşı başlıyor. İşte Ralph lider seçiliyor, kurtulmak için bir işaret ateşi yakma fikri var.
Bir de o deniz kabuğu şeytan minaresi. Çok önemli bir sembol. Demokrasi, söz hakkı, düzen, bunları temsil ediyor gibi başta.
Ama hemen yanında domuzcuk var. Mantık, akıl, bilim.
Evet ama aynı zamanda fiziksel olarak zayıf, dalga geçilen biri. Fakat gözlükleri var, o gözlükler olmadan ateş yanmıyor. Yani medeniyetin en temel aracı ne kadar kırılgan bir şeye bağlı, değil mi?
Çok doğru. Gözlükler olmadan ateş yok, yani hayat yok belki de orada.
Diğer tarafta da Jack var, koro lideri, disiplinli gibi duruyor başta ama içinde inanılmaz bir avcılık içgüdüsü, bir güç arzusu var.
Ve Ralph'ın kurmaya çalıştığı o hani pamuk ipliğine bağlı düzene ilk o karşı çıkıyor sanki.
Aynen öyle. İşte o gerilim en başından kuruluyor aslında. Ralph ve Jack arasındaki o çekişme.
İlk büyük kırılma da zaten o yüzden yaşanıyor. İşaret ateşi ihmal ediliyor, tam da Jack'in av saplantısı yüzünden.
Ve tam o sırada bir gemi geçiyor ama ateş sönük olduğu için fark edilmiyorlar. Kurtuluş umudu ilk darbeyi alıyor.
İşte o anda Ralph'ın otoritesi sarsılmaya başlıyor ve tam bu boşlukta o meşhur canavar korkusu ortaya çıkıyor.
Bu canavar ne peki? Dışarıda gerçek bir tehdit mi yoksa çocukların kendi içindeki hani o ilkel korkuların bir yansıması mı?
Jack bu korkuyu çok iyi kullanıyor ama kendi gücünü pekiştirmek için.
Kesinlikle. Avcı grubunu kuruyor, yüzlerini boyuyorlar. Bu çok önemli bir detay.
Evet, kimliklerini kaybediyorlar sanki. Vahşiliğe doğru bilinçli bir adım atıyorlar.
O sloganları hatırlayın. Domuzu gebert, gırtlağını kes, kanını dök. Korkunç bir ritüele dönüşüyor şiddet.
Roger karakteri de var bir de. O daha da korkuncu belki. Başta sadece taşları çocukların yakınına atarken e, sonradan acımasızca şiddete yöneliyor.
Evet, o karakterdeki dönüşüm, yani o içteki zulmün nasıl tırmanabildiğini gösteriyor. Çok rahatsız edici.
Bu noktada Simon karakteri ve Urgan'ın analizi çok önemli bence. Simon diğerlerinden çok farklı.
Hı hı.
Mistik bir figür gibi, doğayla iç içe, karanlıktan korkmuyor ve gerçeği seziyor. O meşhur sözü, belki canavar bizizdir.
Aslında her şeyi özetliyor, değil mi?
Aynen ve o canavar sandıkları şeyin aslında ölü bir paraşütçü olduğunu keşfediyor ama bu gerçeği diğerlerine ulaştıramadan.
Çok trajik bir şekilde. O korku ve kitle histerisi içinde onu canavar sanıp linç ediyorlar.
Urgan'ın onu İsa figürüyle paralelleştirmesi de bu yüzden anlamlı. Gerçeği getirenin kurban edilmesi teması. Peki ya kitaba adını veren o sineklerin tanrısı, o kaza geçirilmiş domuz kafası ne anlama geliyor?
İşte o. Tam da kötülüğün somutlaşmış hali. İnsan doğasındaki o içkin karanlığın, şeytanın, Beelzebub yani İbranice sineklerin efendisi, bir sembolü. Üzerine sinekler üşüşüyor, çürüyor.
Yani Jack ve kabilesinin taptığı ilkel bir totem gibi ama aynı zamanda ahlaki çöküşü de gösteriyor.
Aynen öyle. Simon'ın o domuz kafasıyla yüzleşmesi aslında bir nevi kendi içimizdeki karanlıkla yüzleşme anı gibi.
Ve finalde o son kaleler de düşüyor. Domuzcuk öldürülüyor.
Ve tam o anda deniz kabuğu da parçalanıyor. Mantık ve düzenin sembolleri aynı anda yok oluyor.
Aklın, demokrasinin, e, vahşet karşısındaki o acı yenilgisi insanın içini acıtıyor gerçekten.
Bu da Golding'in alegorisinin en net mesajı aslında. Urgan'ın da vurguladığı gibi asıl sorun dışarıdaki canavar değil, içimizdeki. Medeniyet dediğimiz şey kalkınca neye dönüştüğümüz.
Golding İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş biri. O yüzden Ballantaine'daki o iyimserlik yok burada. Çok daha karamsar bir bakış.
Evet, o iyi aile çocukları denenlerin bile şartlar değişince nasıl canavara dönüşebileceğini çok sert bir şekilde gösteriyor. Cennetten cehenneme bir yolculuk adeta, çocukların eliyle yaratılan bir cehennem.
Özetle Sineklerin Tanrısı bize işte kurallar, otorite olmayınca insan doğasının o karanlık tarafını, medeniyetin ne kadar kolay kırılabileceğini, aklın o ilkel güdülerle mücadelesini anlatıyor. Çok sarsıcı bir eser.
Ve belki de size şu soruyu bırakarak bitirebiliriz. Golding, yetişkinlerin dünyasındaki o organize savaşı yıkımı görmüş biri. Bu çöküşü neden çocukların dünyasına taşıyor? Bu size ne düşündürüyor? Ya da şöyle soralım, bizim kendi dünyamızdaki hani o düzeni sağladığını düşündüğümüz yapılar, kurumlar, acaba o adadaki deniz kabuğundan veya domuzcuğun gözlüklerinden ne kadar daha sağlam?